Sayın misafirlerimiz, yalnız bırakmayıp bugünümüzde yanımızda olmanız.
İtfaiye Teşkilatı az önce sunucu arkadaşımızın da belirttiği gibi görev olarak 24 saat uyanık olan vatandaşımızın can ve malına zarar verebilecek yangın, sel, trafik kazası gibi arzu edilmeyen ama olduğunda da ihtiyaç hissedilen, süratle ulaşılması gereken çok önemli görevi ifa eden bir teşkilat. Hepimiz görev yaptığımız yerlerde böyle bir acı vuku bulduğunda biz vardığımızda fedakar itfaiye personelinin zaten çoktan ulaşmış olduğu ve o dumanın, o ateşin, o afetin içerisinde canla başla mücadele ettiğine tanık oluyoruz. Hakikaten özverili bir görevi ifa ediyorlar. Bu nedenle onları kutluyoruz.
İtfaiyecilik farklı bir alan. Ölümle insanların burun buruna olduğu alanda müdahale eden bir ekip ve bu görevini en iyi şekilde yaptığı zaman hiç unutmayacak bir konu. İnsanların kalbinden çıkmayacak bir konu. Gerçekten o anlamda önemli. Arkadaşlarımız yaptığı görev çok zor şartlarda ikame ediyorlar. Ama çok kutsal bir görev. Tabii her görev kutsal, buna inanıyoruz. Her yapılan iş kutsal. İnsana yapılan her hizmet kutsal. Ama itfaiyecilik gerçekten meşakkatli bir görev. Dediğim gibi insanların en zor anında tabi olduğu, maruz kaldığı kaza bela anında, tabiri caizse ölüme çok yaklaştığı bir alanda müdahale ediyorsunuz. Onların hayatını Allah'ın izniyle kurtarıyorsunuz. Bu gerçekten unutulmayacak, göz ardı edilmeyecek bir konu. Bu alanda ben bu vesileyle sizlere hayırlı vazifeler diliyorum. Kazasız, belasız görevinizi en iyi şekilde tamamlamanızı diliyorum. Büyükşehirimiz yeniden bir yapılanmayla hem personel sayısını hem de araç sayısını artırıyor. Tabii Büyükşehir yasası ile beraber ilçedeki itfaiye personeli araç gereci de geçti. Geçenki Konya'daki programa iştirak etmiştik. Orada Büyükşehir Belediye Başkanımız da açıkladı. Yaklaşık 1000 civarına ulaştı personeli. Araçlar yenilendi. Şu anda yeni donanımlı araçlar alındı. Bugünlerde sanıyorum onlar ilçelere birer birer gönderilecek. Yine bu zorlu, meşakkatli ama o kadar da kutsal görevde başta itfaiye daire başkanımız olmak üzere bütün ekibini, Akşehir'imizdeki itfaiye müdürümüz olmak üzere bütün personelini tebrik ediyorum şimdiden ve onlara kazasız belasız güzel çalışmalar diliyorum.
Bunun için de biz Bu gayeyi taşıdığımız için Türkiye'ye örnek olacak bir çalışmaya da Türkiye Gönüllü İtfaiyeciler Derneği olarak Konya'da bir dernek kurduk. Bu dernekten sonra da nasıl gönüllü itfaiyecilikte neler yapabiliriz? İtfaiyecilere nasıl katkı sağlayabiliriz? Bu yapılanma içerisinde takdir edersiniz ki her beldemizde, her ilimizde her gün yangın çıkmamakta. Bazen hiç bir olay da olmamakta. Ama o bölgede mutlaka olağanüstü olaylara karşı bizim hazırlıklı olmamız gerektiği için bunu bir gönüllü itfaiyecilik çalışmasıyla çözebilir miyiz diye düşündük. Ve bunda da adımımızı geçen yıl başladık ama bu yıl daha aktif şekilde devam ettiriyoruz. Özellikle Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı olarak bizim Konya'da yaptığımız çalışmaları kendimiz tarttığımızda, Türkiye'deki çalışmaları da gördüğümüzde bunu büyük bir kıvançla, büyük bir onurla söyleyebilirim ki bizim tek rakibimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Neden? En donanımlı, en kapsamlı çalışma onlarda var. Yani neredeyse Türkiye'nin 5'te 1 personel ve ekipman ve malzemesi İstanbul'da var. Dolayısıyla niye rakip olarak alıyoruz onu? Yani gücümüzü biz biliyoruz. Neredeyse onların 7,5-8'de biriyiz. Yani nüfus oranına baktığımız zaman.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Min ümmeti Muhammedin aleyhim ecma'in. Ya Rabbel alemin, afiyetler nasip eyle ya Rabbi. Kendilerini görünür, görünmez, akla gelir gelmez, zelzele, felaket, yangın,
Acılar, kederler gösterme ya Rabbi. Bizlere ve çalışanlarımıza sağlık, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillah.